Şimdi gelelim kaynak kitaplar kısmına. Biliyorsunuz ben kaynak kitap öneren bir öğretmen değilim. İlla şu kaynak kitap olacak diye bir şey demem. Çünkü biz ders kitaplarından ve bu süreçte E B A'dan sorumluyuz. Şimdi sizler benden rica ettiği için sizlere önerebileceğim, yazın benim çocuğum hani ders kitaplarından yeterli şeyi aldı, daha fazlasını almak istiyorum dediğiniz için ben size altı yedi tane test kitabı, bir iki tane de online web sitesi önereceğim. Bunlardan başlayalım. İlk önereceğim kaynak Öğretmen Evde kaynağı. Bu kaynağı aslında tanıyorsunuz. Benim hafta sonları ya da tatillerde verdiğim ödevler genelde buradan oldu. Bunların yaz tatili kitabı var. Ay ay ayırmışlar. Haziran, Temmuz, Ağustos diye. Ee, buradan üçüncü sınıf kitaplarını seçersiniz. Yani videonun da bu kısmını durdura durdura not edebilirsiniz hangi yayınları önerdim. Bu Öğretmen Evde'nin bayilerde satışı, yani kırtasiyelerde ya da kitapçılarda satışı yok. Online kendi mağazalarından satıyorlar. Güvenilir. Hani, e, bir bilgi, kart bilgisi vereceğiz, şey yapacağız gibisinden düşünmeyin. Güvenilir bir site. Yanlış bilmiyorsam kapıda ödemesi de var. Olmasa bile güvenilir. Bir sıkıntı yok. Bunların aynı zamanda kitabını almadan önce buradan inceleyebilirsiniz kitabın içeriğini. Sayfa sayfa resim olarak koymuşlar almak istediğiniz kitabı. Mesela örnek göstereyim. Üçüncü sınıf kitapları diyoruz. Şurada yaz tatil seti var. üç kitap, üç de deneme sınavı var. on yedi buçuk T L fiyatı varmış. Ee, mesela incele dediğim zaman biraz yavaş açabilir. Mesela bu yaz üç kitap demiştik. Haziran kitabını inceleyelim. Haziran kitabının sayfalarını buradan görebilirsiniz. Çocuğunuzla beraber bakarsınız, ilgisini çekerse bundan sipariş verebilirsiniz. Gayet güzel, soruları kaliteli, zorluğu da orta, kolaydan zora doğru gider. Hoştur. İkinci önereceğim yayın Mavi Deniz Yayınları. Bunu kırtasiyelerde de bulabilirsiniz. İnternetten de sipariş edebilirsiniz. Ama internetten genelde daha ucuz oluyor. Ee, yaz tatil kitap setleri de var. Bu arada Mavi Deniz Yayınları ücretsiz kitaplarını internetten yayınladı. Bazı kitapları internetten ücretsiz görebiliyoruz. İsteyen oradan çoğaltabilir. Ama kitap şeklinde çocuğumun daha çok hoşuna gidiyor derseniz buradan yine sipariş edebilirsiniz. Ya da başka bir siteden sipariş edebilirsiniz. Ya da kırtasiyeden alabilirsiniz bu Mavi Deniz Yayınlarını.
Üçüncü önereceğim kaynak Tonguç Akademi. Tonguç Akademi biraz beyin jimnastiği yaptıran bir kitaptır. Diğer kaynaklara göre biraz daha soruları düşünme üzerinedir. Öğrenciyi zorlar ama eğlencelidir, sıkmaz. Bu Tonguç Akademi'nin de kendi online mağazasından ya da kırtasiyelerden, kitapçılardan istetebilirsiniz. Bu da gayet başarılı bir şey. Dediğim gibi eğer çocuğunuz konularda tamsa, bir eksiği yoksa Tonguç'u öneririm. Ama eksiği varsa diğer yayın evlerine daha öncelikli öneriyorum. Bu arada bu bir iki üç diye sıralamam en iyisi en kötüsü diye değil, tamamen karışık. Hepsi eşdeğer kitaplar. Dördüncü önereceğim kitap, bir saniye. Dördüncü önereceğim kitap Çalışkan Arı Yayınları. Çalışkan Arı Yayınları yine kendi web sitesi var. Bunu tanıdık gelmiş olması lazım. Birkaç verim almıştı sene içinde. Bunu da öneriyorum. Bunu da yaz tatili kitabını ister internetten ister kırtasiyelerden edinebilirsiniz. Çalışkan Arı Yayınları da kitaplarını internet ortamında ücretsiz sundu. Eski kitaplarını buradan üçüncü sınıf tüm kitaplar indir dediğinizde tabletinize ya da bilgisayarınıza kitaplar iner. O şekilde de çalışabilir çocuklar. Ücretsiz tamamen internettekiler. Sonraki yayınımız Damla Yayınları. Damla Yayınları'nda yine aynı şekilde kendi web sitesinden ya da kırtasiyelerden rahatlıkla bulabilirsiniz. Son olarak önereceğim yayın evi Kırmızı Beyaz Yayın Evi. Bu Kırmızı Beyaz da size tanıdık gelmiş olması lazım. Bu Kırmızı Beyaz'ı da birkaç bölüm sene içinde almıştı. Güzel etkinlikleri olan bir kitap. Bunu da önerebilirim. Web sitesini incelersiniz ya da kırtasiyelerden sipariş verebilirsiniz direkt. Bu arada tüm bu saydığım yayınların web sitelerini muhakkak inceleyin. Kitap sonuçta bir şey satın alıyorsunuz. Almadan önce incelemenizi tavsiye ederim. Tüm bu yayınlar dediğim gibi birbirine eşdeğer yayınlar. Biri birinden daha iyi değil. İstediğinizi, bütçenize uygun olanı, çocuğunuzun hoşuna gideni alabilirsiniz. Bir de tüm bu yayın evlerinin web sitelerinde kitap setleri de var. Hikaye kitap setleri de var. Onlardan da sipariş edip kırtasiyeden nispeten biraz daha ucuz fiyatlara kitapları edinebilirsiniz.
Ee, benim çocuğum kitaplardan da sıkılıyor. İnternetten video izleyerek daha hoşuna gitti diyorsanız iki tane web sitesi önereceğim. Daha önce önerdiğim gibi. Ee, bunlar E B A'daki videolarla aşağı yukarı aynı. Farklı bir şey yapmıyorlar. Benim önerim E B A'dan izlemesi yeterli olur ama daha da oyun ister, soru isterse ilk sitemiz okulistik nokta com. Ücretli bir üyeliği vardır. Buradan ücretli üyelik satın alıp tüm her şeyden yararlanabilirsiniz. E-kütüphanesi de var, oyunları da var. Ee, hatta ben buraya üyeyim. Ee, üye olduktan sonra ben size ödevler yollayabiliyorum. Dilerseniz zorunlu değil. Bir diğer sitemiz Morpa Campus. Morpa Campus de paralı üyelik. Ee, bunlar, bunları da değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi tüm bu yazılı ve internet kaynakları size zorunlu değil. Sadece bana soran velilerim için birkaç araştırma yaptım. Sonunda bunlar çıktı. Dediğim gibi benim sadece tek beklentim var. Ders kitaplarının hepsi tamamıyla bitsin. Ders kitaplarının hepsi tamamıyla bitmesi, E B A'dan videoları izlemesi çocuğunuz için yeterli olacaktır. Ama artı çalışma isterseniz dediğim gibi önereceğim kaynaklar bunlar. Size söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Çocuklarımıza iyi bakacağınızdan zaten şüphem yok. İnşallah daha sağlıklı günlerde dört duvar arasında sınıfımızın içinde sizlerle görüşürüz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sağlıklı kalın ve unutmayalım her zaman söylediğim lafı videonun sonunda da söyleyeyim. Biz birinci emri oku olan dinin mensuplarıyız. Tüm hareketlerimizi buna göre düzenlersek hayatımız daha güzel olur. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.